Hiç buralar sayende seks kölesi. Az bavat benim, az cinat benim, az azdık. Aha şu kim la? Azdım galiba rolde şu an karakter.
Memur bey, memur bey.
Efendim, efendim, efendim.
Yine Alex beni dolandırdı yine. Alex tanıyor musun?
Ya yine mi amına koyayım o ya? Vallahi bokunu çıkardı o, gel halledim ya.
Dün de 276 kaldı. Yani onu boş ver. Ben 1 milyonum gitti benim. Onu alsam alırım.
1 milyon mu? Kaç vereceğim şimdi sana?
Ama bak dün 276 kaldı. Tamam ona sıkıntı yok. Helal olsun da 1 milyonumu aldı şimdi. Bir
Eyvallah kardeş. Çözüm kardeş. Ayak numaran ne?
Ayak numaram 36. Yok abi ya.
<laughs>
Ya nasıl halledeceğiz ya?
Böyle yaklaş yaklaş.
Memur bey.
<laughs>
Memur bey ya ne yapıyorsunuz?
Gel gel.
Memur bey ayıp değil mi ya?
Tamam kaç para kaç para?
1 milyon 1 milyon. Ben o parayı nasıl alacağım ya?
İşte tam olarak böyle. <laughs>
<laughs>
Yarram kalktı.
Şarkı da aynı, şarkı da aynı. Çalarken şarkı aynıydı.
O şarkım dur dur gel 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 çabuk çabuk çabuk.
Ya bu.
<laughs> Yarrağına kurban. Yap kamunu. Oha kamuda video attılar. Acil kelepçe lazım acil. Dur şurada bir doktor var amına koyayım. Abi sen yaralı değil miydin ya? Lan motordaki lan yardımcı olak, bu yaralıydı amına koyayım. Ne araya kalktı? Bu. Tamam tam 12'de. Sen ne yapıyorsun lan çalılarda geri zekalı.
Aa, raconsal hocam lan.
<laughs> Nasıl inemiyorsun oğlum? Nasıl amına lan?
Koy da.
Nasıl inemiyorsun? Duruyor.
Hadi.
Niye duruyorsun mesela amına koyayım burada?
Aa.
Nerede?
Kim bilgisi var.
Aynalardan göremem. Hop! 360. Hop şöyle bir şeklimiz olsun ha. Hareket kesiyorum. Ba. Ba. Dur la çıkartayım.
Oy oğlum açtı.
<laughs> Beyler. Five'ın sonunu getiriyoruz. Peşimizden koşuyor baba. O niye geliyor lan? O ne yavrum, patates mi ki ne ya? Yardımcı olalım lan sana orospu çocuğu.
Koy koy koy.
<laughs> Dur dur diğeri ne? Buraya mı uçtu amına koyayım? Şunu arabadan indirsene, sen konuş ben konuşmayayım.
Diyorduk da bir konuşmamız lazım reis. Bir saniye oraya dur. Hangi?
Hoppala! <laughs> Aracı koş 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 peşle onu amına koyayım.
Reis.
Hop kapıyı aldım. <laughs> Ananı sikem bizimki öldü. Ne yapıyorsun lan orospu çocuğu? Lan! Seksin olayım buralar sayende. Hoppala. Vay vay beyler. Ya ne yapıyorsun? Anasına yaktı bacısını kucağımda siktim. Sal gideceğim. Oğlum iner sikerim seni bak ha. Araba bozulacak. Arabam bozulacak. Ananı sikeyim. Son bir fake. Oh. Oh. Hadi bak. <laughs> Ananı sikim, çok çaresiz bir durum. Ananı avradını sikim, çok çaresiz kaldım. Hop. İn döv, in döv, in döv. Gel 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 gel. Lan orros. Gel lan. Döv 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 döv.
Abi yapma yapma.
Anasını avradını siktiğim.
Abi vallahi yapma.
Ne yapıyorsun?
Bak seni çok seviyorum. Beraber beraber beraber.
Lan sus, ananı sikerim.
Beraber vallahi abi dur, çok heyecanlandım. Dur dur. Dur abi.
Lan benzinlik patlayınca banyoz mu?
Abi vallahi yok yapma. Vallahi seni kalbim atıyor.
Benim de duygularım var kardeşim ya.
Bir dur ya. Bak bir dur. Bir sakin sakin.
Benim de duygularım var. Bir tane arabam vardı. Hepsini aldı.
Gel, gel, gel abi, sana arabada vereceğiz abi.
Arabamı parçaladım ben.
Gel, gel bizim mekana gel.
Arabamı parçaladım.
Sür mekanı.
Mekanik nerede siz? Adam var mı orada?
Orada adam vardır ya. Dur.
Hop! Bana! <laughs> Aman!
Abi yapma.
Hop! Bana! <laughs> Hop! Bala paşa! Ne yapıyorsun yeğenim? Yumruğu vurayım mı lan senin suratına?
Vallahi abi. Abi gel dövüşelim.
Sen şuna bir cevap ver.
Gel dövüşelim. Ananı bak.
Seri cevap ver. Seri.
Ne yapıyorsunuz lan? Dal yarraklar.
<laughs> Çocuk orada tek kaldı la, yazık. Banlamayın la, az daha takılayım. Sonra banlayın. Anlaşırız kendi aramızda, biz onu döndürürüz. Oğlum departmana bırak, sonra git, başka bir şey yapma.
Yok abi.
Reis araç yanıyor. Tekrar çıkaralım da şu yandakinin araba amına koyayım.
Tamam bas bas, bir daha çıkarak. Şimdi yenile şunu, yumruklarım seni oyun. Şşt yakışıklı. Dedin yarrağımı ye. Mesela şu orospu evladı.
Karı var mı beyler? Karı var mı?
Bak bunun silahı vardı, onu aldık mı aldık. Öldü, öldü. Biriniz insin arasın onu. Biriniz insin arasın, onun silahı var, silahı var. Gel lan buraya. Gel lan, seni de öldüreceğim oğlum.
Yapma yapma.
<laughs> Gözüm sikişiyor biraz biliyor musun? Bak mesela hastaneye götürürken.
Bakalım bir aman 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 olma.
Hop! Bala! <laughs>
Abi beni sal bak. Vallahi beni sal. Ben istemiyorum bak.
Gelmezsen gelme be.
Lan ne yaptık amına koyayım, yarrak yarrak konuşma burada.
Ya bıktım ya.
Öldürteceğiniz kendinizi bana.
Bıktım bıktım.
Siktir lan.
Bıktım.
<laughs> Siktir. Selamun aleyküm yeğenim. Hayırdır öyle baron gibi girdin içeri. Kartel falan mısın?
Baronum. Lan benim adamıma ne yaptınız lan?
Aman şu. Kanka biz senin adam değil kanka.
Ha, adamını siktim götünden. Burada
Aman aman.
Oğlum bak.
sıkamazsın bu arada. Bura şey, öfkeli bölge.
Oo reis.
Tamam. Bırak lan adam.
Bırakma kardeşim.
Oğlum amma
Bırakamazsın.
İnşaata götüreceğim.
Yo bırakmayacak.
şey gelir lan.
La çıkışta sana uzun burnunu siker.
Bırakacak.
Yürü gidek kardeş. Adamını da vurduk amına koyayım PD olarak.
Sen araç çıkarsana.
Bırakın lan adamımı.
La siktir lan oradan. Yarrak. Reis bak şimdi sana çok güzel bir şey açacağım.
Aç.
Bak ayakta sakso diyor.
Bir sen bak. Oh, oh.
Aman aman.
<laughs> Lan nasıl bırakacağım amına koyayım, inemiyorum lan.
Kartele bak aga ya.
Gel buraya gel sen gel.
Lan bu adam.
Gel buraya sen gel. Devam et. Öndeki aracı takip et. Devam et orospu çocuğum, kafana patlatırım seni.
Yapma.
Kafana sıkarım, devam et. Devam et diyorsam devam et. Devam et. Etmek zorundasın amına koyayım. Gel buraya gel. Gel diyorsan. Geleceksin lan. Oğlum sen ayırdın. Oh. Oh. Bıçağla saplayamıyor. Oho.
Sat ya yürü lan senden bıktım ya.
Oho. Ne oldu lan? Oğlum. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Sen zeki orospu çocuğu. Gel la vur ona da, vur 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 vur. Aa, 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 ananı sikeyim.
Yapma oğlum.
Hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kan.
Anasını. Ballas ailesi alımları aç.
<laughs> Orospu çocukları. Ay anana avradı.
Ne oldu bu adama ya? Amına koyayım. Bunlara da vurayım da amına kodumun salağına bir de adamı kurtaracak bak bak bak.
<laughs> Vur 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 vur.
Reis adamı niye kurtarıyorsun amına koyayım ya?
<laughs> Patlat. Vay. Hop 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 hop. Aha gel buraya. Lan.
Evet. Buyur kardeşim.
Cevap vermeyeceğim.
Otele bırakayım mı?
<laughs> Sen kimsin ya? Arabamdan insene.
Ne diyorsun lan?
Arabamdan iner misin?
Hayır.
Ya in! <laughs> İnsen oğlum arabamdan. Lan insan arabamdan. Lan insan arabamdan.
Kapat lan ses kaydını.
Lan insan orospu çocuğu. İnmeyeceğim arabasından. İnat değilim amına koyayım. Bekleyeceğim. Oh. Bu beni gezdirecek yanında. Bu deli amına koyayım. Kaç. Oğlum bu deli lan. Bir saatte gezdirir bu. Manyak amına koyayım.